Ne oldu? İtiraf etti mi adam?
Ne o Selim, yine kafadan mahkum ettin adamı.
Yani ya o ya da Çağlayan. Başka ne olacak?
Yok, adamın durumu kötü. Konuşurken bayıldı. Hastaneye göndermek zorunda kaldım. Otopside bir şey var mı?
Valla Ece Ayda'nın zehirlenmiş olabileceğini düşünüyor.
Zehirin etkisiyle dengesini kaybedip havuza düşmüş olabilir.
Ya ben şu Çağlayan'ı iyice bir sorgulayayım mı ister misiniz?
Diyelim ki Neval'i Çağlayan öldürdü. Eğer Ayda zehirlendiyse nasıl yaptı bunu?
Yani ne bileyim, içeceğine bir şey karıştırmış olabilir.
İyi de olay yerinde kadının bir şey içtiğine dair bir delil yok. Belki de giderken yanında götürdü. Benim aslında kafama takılan ne biliyor musun? Çağlayan'ın anlattıkları. Evleneceğim demiş ya adama.
Tabii eğer adam doğru söylüyorsa.
Doğru olabilir. Sonuçta bu bilgi Çağlayan'ı daha çok şüpheli yapıyor. Niye söylesin ki?
Tamam. Babasına bir sorayım bakalım evlilik planlarından haberi var mıymış?
İyi fikir. Bir konuş bakalım. Ben de olay yerine tekrar gideyim.
Evlenmeyi mi düşünüyormuş?
Çağlayan diye birini tanıyor musunuz?
Şaka yapıyorsunuz herhalde. Kızım o adamla hayatta evlenmez. Evlenmezdi. Yaşına başına bakmadan askıntı olmuştu adam kızıma.
Yok, durun şimdi bir yanlış anlaşılma olmuş. Yani Çağlayan söyledi kızınızın evlilik planı olduğunu. Neval o gece onu çağırıp söylemiş.
Peşini bırakması için söylemiştir. Yoksa o mu öldürmüş kızımı?
Sizin evlilikten haberiniz yok yani.
İlgisiz bir baba gibi görünebilirim ama değilim. Değildim, yemin ederim. Kızımı evlenecek olsa bilirdim. O heriften kurtulmak için söylemiştir bunu.
Hayatında biri olsa söyler miydi yani?
Söylerdi herhalde. Karım öldükten sonra benim için önemli olan tek şey kızımdı. Şimdi onu da kaybettim.
Karınız ne zaman öldü?
Neval on iki yaşındayken karım trafik kazası geçirdi. Niye hiçbir yerde duramıyorum sanıyorsunuz? Bir tek deniz iyi geliyordu. Duvarlar basıyor. Bir tek kızım anlardı beni. Artık o da yok. Yok, yok.
Bir şey bulabildiniz mi Murat?
Bütün evi parmak izi ve D N A örneği için araştırıyoruz başkomiserim. Annesiyle çekilmiş hiç fotoğrafı yok.
Ama babası ve abisiyle arası bayağı iyiymiş anlaşılan.
Evet, abisinin odasında da böyle fotoğraflar var.
Abisinin odası nerede?
Yan tarafta.
Bu olmuş değil mi?
Evet. İp ya da tel olduğunu düşünüyordum ancak araştırdıktan sonra ip olduğuna karar verdim. Kırçıllı ve burgulu bir ip.
Murat.
Bu ipleri gördünüz mü?
Henüz bu olaya girmedik başkomiserim.
Hepsini alın bunların, toplayın.
Baş üstüne.
Selim, başkomiserim yok mu?
Var. Bak panoya astım. Ve yok gördüğün gibi yani.
Çok komik.
Ya sen Kilyos'a götüreceğim diye mi yapıyorsun bunları?
Ne yapıyorum?
İşte böyle ne bileyim selamsız sabahsız böyle pat diye giriyorsun odaya falan.
E Selimciğim ben her sabah günaydın diyorum ya sana.
<laughs> Ya şimdi var ya bunu ben sana yapsaydım yani üç gün konuşmazdım benimle.
Abartma canım. Selim.
Ya gel bir saatte anlaşalım.
Selim sen niye taktın ki buna bu kadar?
Yalan mı? Yalan mı kızım? Baksana yani. Sabah geliyorsun odaya ilk yaptığın iş başkomiser yok mu?
Yo, ben önce Selim dedim.
Bak gene yaptın.
Ne yaptım?
Haklı çıktın yani. Haklısın diyecek bir şey yok. Ne yapalım?
Tamam Selimciğim, şöyle yapalım. Bundan sonra ben seni her gördüğümde ilk olarak nasılsın diyeyim. Tamam mı?
Bak bu dediğini unutma yalnız.
Unutma.
Ney? Tamam. Nedir o?
Şimdi al bakalım.
Nedir bu?
Kriminal raporu. Oku.
Neval'le Aydın'ın D N A'ları bunlar.
Evet. İkisinin D N A'sının benzeştiği noktalar tespit ettim.
Yani akraba gibi bir şey mi?
Evet. Ortak akrabalara sahip olabilirler.
Vay. Ne bileyim, hiç bahsetmediler bundan bize.
E belki gerek duymamışlardır.
Zeynep ben de sana vuracaktım. Neval'in evinden alınan ipleri incelediniz mi?
D N A sonuçlarını bekliyoruz başkomiserim.
Tamam, Murat'ın şimdi getirdiği ipleri de incelesen iyi olur. Dünya kadar dağcı ipi bulduk.
Tamam başkomiserim, hemen başlarım.
Tamam. İşte Zeynep, şu bahsettiğin ortak akrabayı bulabilir misin?
Herkesin D N A'sını karşılaştırmam lazım. Bir de bir dünya ipi var.
Ya canım iki tane ip parçası eline mi yapışacak? İki dakikada halledersin sen onu değil mi? Halledersin yavrum.
Ya tabii. Altı üstü birkaç tane ip ne olacak ki?
Aynen öyle.
Hallederim.
Hadi bakalım görüşürüz. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar. Sıkılırsan ara beni. Hadi bay bay.
İki farklı biyolojik örneğin D N A profilleri birbiriyle tam olarak değil de, örneğin incelenen on üç bölgenin sadece beşinde tutarsa bunların aynı kişiden kaynaklanmadığı ama aralarında uzak ya da yakın bir kan akrabalığının bulunduğu anlaşılır. Şu sıralar İngiltere, Amerika'nın Kaliforniya, Colorado gibi bazı eyaletleri ve İsrail D N A bankalarında faile uyan profile rastlamadıklarında kısmen benzeyenleri saptıyor ve onları sorgulayarak suçlu akrabayı bulmaya çalışıyorlar.
Neval'in öldüğü gece neredeydiniz?
Neden soruyorsunuz bunu?
Lütfen soruma cevap verin Alkın Bey.
Trekking'deydim.
İyi de nerede?
Tekirdağ tarafında.
Şahidiniz var mı?
Hayır, yalnız gittim.
O halde rahatlıkla orada olmadığınızı varsayabiliriz.
Yalan söylediğimi mi düşünüyorsunuz?
İsterseniz bu oyunu daha fazla sürdürmeyelim. Odanızda bulduğumuz iplerle Neval'in boynundaki izler birbirini tutuyor.
Ne? Ne yani şimdi benim yaptığımı mı düşünüyorsunuz?
Siz mi yaptınız?
Asla. Ben öyle bir şey yapamam. Ben onu nasıl öldürürüm? Hem biz
Hem siz.
çok iyi arkadaştık. Beraber büyüdük.
Ama şimdi hem o hem de kardeşiniz öldürüldü. Üstelik Neval'in boynundaki izlerle ipleriniz birbirini tutuyor.
Yapmayın lütfen. O ipleri hangi trekking mağazasına gitseniz bulabilirsiniz zaten.
Ama Neval'in çevresinde bir tek trekking yapan siz varsınız.
Ya belki de birisi bana iftira atmaya çalışıyordur.